Dün saat 16.16'da Bozcaada açıklarında 6,2 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Deprem Ege ve Marmara bölgelerinde hissedilmişti. Ege bölgesinde bu akşam saatlerinde bir deprem daha meydana geldi. Sarsıntı yine Bozcaada açıklarında oldu. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi 17.41'de meydana gelen depremin büyüklüğünün 5 olduğunu duyurdu. Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ise depremin büyüklüğünün 4,9 olduğunu bildirdi. Bu depremin ardından 17.56'da 3,8'lik bir deprem daha oldu. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Çanakkale açıklarında dün meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki depremin ardından ilk 24 saat içerisinde 80 artçı deprem gerçekleştiğini açıkladı. Bu 80 artçı deprem içerisinde büyüklükleri 2 ile 3 arasında değişen 34 deprem, büyüklükleri 3 ile 4 arasında değişen 46 deprem meydana geldi.